Arkadaşlar herkese merhaba, ben Rezan Çakmak, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Lexar'ın profesyonel serisinden bir kart okuyucuyu inceleyeceğiz. Bu kart okuyucusu hakkında konuşacağız. Bu paralar verilir mi, kaliteli mi, alınır mı, alınmaz mı, bunları değerlendireceğiz. Ürünü kutusundan çıkardım. Ürün hemen şurada arkadaşlar. Şöyle yani avucumu tamamıyla dolduruyor diyebilirim. Yakın çekim detaylarını bol bol sizlerle paylaşırım. Açıkçası böyle büyük bir boyut beklemiyordum. Bu arada YouTube'da herhangi bir incelemesi olmadığı için çekip sizler için de referans olmasını istedim. Kutudan bir bu çıkıyor, kart okuyucumuz çıkıyor, bir de şöyle bir kablo çıkıyor arkadaşlar. Bu kabloyu kutuyu açtığımda hemen bir kenara attım. Yani genelde işte bir kulaklık alırken, bir mikrofon alırken vesaire kutudan çıkan kablolar çok kaliteli olmadığı için bir kenara atıyorum, kullanmıyorum. Kendi mevcut kablolarımdan devam ediyorum. Neyse abi, bunu taktım bilgisayara. Kendi kablomu da taktım. E, vaat edilen hızları alamadım. Bayağı aşağısında hızlarla karşılaştım. Tabii bir sorun olduğunu, yani ürünle ilgili değil de kablo tarafında bir sorun olabileceğini düşündüm. Kendi orijinal kablosuyla denedim ve vaat edilen hızları aldım. Bu kabloyu kaybetmeyin derim. Bu kablo gerçekten önemli ve kolay kolay zarar görmeyecek, gerçekten hem kalın hem de sağlam bir yapıya sahip, sağlam bir hissiyatı bulunuyor. Kart okuyucumuzun malzeme kalitesine zaten diyecek bir şey yok. Ben böyle bir kalite görmedim. Plastik kalitesi olsun, şuradaki kauçuk yapı olsun, zemine oturduğunda kesinlikle hiçbir şekilde hareket etmiyor. Şu ön yüzde bir Type-C yuvası var. Type-C'yi taktığınızda bu U S B girişinde U S B üç nokta iki, üç nokta bir, üç nokta sıfıra falan taktığınızda vaat edilen hızları alabiliyorsunuz. Şurada tırtıklı bir yapı var. Elde kaymıyor. Gerçekten güzel üst düzeyde. Alt tarafta bir ışığımız, ortada da Lexar yazısı bulunuyor. Bu ışık ne işe yarıyor diye soracak olursanız, bilgisayara bağlıyken ve içerisinde kart yokken kırmızı yanıyor. Kart taktığınızda mavi yanıyor. Kart işlem görüyorsa, bir veri transferinde ise kart, bu ışık mavi olarak hızlıca yanıp sönüyor. Arka tarafa geçtiğimizde ise bahsettiğim şu kauçuk gerçekten çok kaliteli. Bunun dışında arka tarafta anlatabileceğim bir şey yok. Şimdi gelelim asıl olaya, girişlere. üç girişi var arkadaşlar. Sol tarafta şöyle göstereyim, zaten yakın çekimde de göstermiş olurum. S D kart yuvası, micro S D kart yuvası, sağ tarafta ise C F Express kart yuvası bulunuyor. Şimdi benim kameram C F Express kart desteklemiyor. Fujifilm X S yirmi kullanıyorum. Sadece bir giriş var. O da S D girişi arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Ben bu dosya transferlerinde falan inanılmaz hız tutkunu biriyim. Yani hızlı olmasını gerçekten istiyorum, seviyorum. Bununla birlikte de Lexar bin sekiz yüz X Gold bir S D kart aldım. Onun da incelemesi yakında kanalda olacak. Gördüğüm kadarıyla onu da henüz kimse incelememişti. Söylemek istediğim şu. Ben üç yüz dört yüz T L bandında bir kart okuyucu arıyordum ve Ugreen markasının U S B şeklinde aslında işimi nispeten görebilecek kart okuyucuları vardı. Ancak şöyle bir ürün buldum ve tam benlik olduğunu düşündüm. Hem kablosu falan yok, yani doğrudan bir e, kablo ile besliyorsunuz. Kendisine bağlı bir kablo yok. Bu noktada güzel çünkü diğerlerinde kabloda temassızlık falan olabiliyordu. Ve C F Express kartım olmamasına rağmen ya ileride belki X S yirminin yanına ikinci bir kamera olarak X H iki S alırım diye düşündüm. Tabii onu alınca X S yirmi aslında ikinci kamera oluyor. Yani böyle bir şey olursa bir C F Express kart okuyucumuz da olsun istedim. Geleceğe yönelik bence güzel bir hamle olur diye düşündüm. Ve beni en çok cezbeden tarafı, yani yeni bir kart aldığım için ve bu U H S iki destekli olduğu için bu hızı almam için yine U H S iki hızlarını okuyabilen bir kart okuyucuya ihtiyacım vardı. Çoğu modelde de bulunmuyor arkadaşlar. Biraz üst seviyeye baktığınız zaman işte Lexar gibi SanDisk'in farklı ürünlerinde falan U H S iki desteği bulunuyor. Bu üründe de bu desteğin olması gerçekten sevindirici ve satın almamdaki en büyük sebeplerden biri diyebilirim. Ürünü Hepsiburada'dan sekiz yüz otuz beş T L falan aldım. E, link bırakırım. Bu arada o linkten satın alırsanız bana da affiliate marketing'den e, bir komisyon geri dönüşü oluyor. Eğer ihtiyacınız varsa ve almak isterseniz oradan alırsanız gerçekten sevinirim. Ha, farklı sitelerde Amazon'da yedi yüz elli liraysa gidip oradan tabii ki alabilirsiniz. Komisyon kazanacağım diye pahalıya ürün almanızı istemem. Şimdi kart okuyucumuzun sağı solu bu şekildeydi. Gelelim veri hızlarına. Öncelikle bende C F kart olmadığı için bu portun çalışıp çalışmadığını bile kontrol edemedim. Bu konuda herhangi bir endişem yok. Çalıştığını düşünüyorum. Yani sıfır üründe bu tarz bir fabrikasyon sorunun çok az bir ihtimal olduğunu biliyoruz. Micro S D ve S D kart testlerini yaptım ve S D kart testlerini de sizlerle paylaşıyor olacağım. Test ettiğim kartları hemen sizlerle paylaşayım. Biri V altmış Lexar bin sekiz yüz X Gold U H S iki, diğeri SanDisk altmış dört gigabayt V otuz U H S bir Extreme Pro. Bu ürünle Lexar'da yüz altmış yüz yetmiş seviyelerinde yazma hızı, iki yüz otuz iki yüz kırk seviyelerinde bir okuma hızı gördüm. SanDisk'te ise SanDisk Lexar'a göre bir alt seviye kart olarak değerlendirilebilir. SanDisk'te ise tam hatırlanmamakla beraber zaten videoda sizlerle paylaşırım. Sanırım okuma hızı yüz elli seviyelerinde, yüz altmış seviyelerinde, yazma hızı da doksan yüz seviyelerindeydi. Yani anlayacağınız gayet hızlı, gayet stabil çalışıyor. Isı durumu da iyi. Yine ısı ölçerle yaptığım testin sonucunda sizlerle paylaşıyor olacağım. Bu arada S D kart şöyle SanDisk'in yanımda. Hemen şöyle takayım da ne kadar kart dışarıda kalıyor onu da görmüş olun. Evet, kartın kadarlık bir kısmı dışarıda kalıyor arkadaşlar. Güzel. Bence gayet güzel ve son derece şık bir ürün arkadaşlar. Genel olarak Lexar multi kart okuyucuyla ilgili söyleyebileceklerim bu şekildeydi. Zaten bir kart okuyucuda çok anlatacak bir şey yok ama bu model çok hoşuma gittiği için hem sizlerle paylaşayım dedim. YouTube'da da herhangi bir videosu olmadığı için en azından ürünün boyutlarını görün, hızlarını görün, yuvalarını görün istedim. Yine aklınıza takılan herhangi bir nokta olursa, herhangi bir soru işareti olursa mutlaka yorum kısmına yazın, cevaplıyor olacağım. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.